Aktüel Takip kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. bir on yedi Eylül arasında Tarım Kredi Kooperatif Market'te neler indirimde gelin birlikte bakalım. bir kilogram tar süt tost peyniri yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. iki yüz gram Tarım Kredi labne peyniri yirmi iki lira elli kuruş. dört yüz gram tam yağlı tar süt taze kaşar peyniri yetmiş beş lira doksan kuruş. bir kilogram Tarım Kredi kültürlü beyaz peynir yüz dört lira doksan kuruş. sekiz çarpı yirmi beş gram sütaş süzme peynir otuz dokuz lira doksan beş kuruş. on iki çarpı yirmi gram sütaş labne kırk dört lira doksan beş kuruş. on iki çarpı yirmi gram sütaş krem peynir kırk dört lira doksan beş kuruş. Ülker içim üçgen peynir on dokuz lira elli kuruş. elli gram sütaş dilimli tost peyniri on altı lira elli kuruş. dokuz yüz gram sütaş süzme peynir doksan dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi yarım yağlı süt on sekiz lira elli kuruş. Tarım Kredi yağlı süt yirmi lira elli kuruş. iki yüz mililitre Tarım Kredi süt altı lira. Altılı Tarım Kredi sade süt otuz dört lira elli kuruş. Altılı Tarım Kredi aromalı süt otuz altı lira. Tarım Kredi aromalı süt altı lira elli kuruş. Fisko Birlik Fisko krem sütlü fındık kreması altmış dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi süzme çiçek balı yüz dört lira doksan kuruş. Onlu Tarım Kredi organik yumurta otuz dokuz lira elli kuruş. Onlu Tarım Kredi gezen tavuk yumurta otuz altı lira elli kuruş. Tarım Kredi ayran üç lira yetmiş kuruş. iki kilogram yarım yağlı Tarım Kredi yoğurt kırk dört lira doksan kuruş. bir kilogram Tarım Kredi doğal salamura siyah zeytin altmış üç lira doksan kuruş. bir kilogram Tarım Kredi gemlik yağlı salamura siyah zeytin yetmiş altı lira. bir kilogram Tarım Kredi salamura yeşil zeytin yetmiş altı lira doksan kuruş. Eti Petito mini çikolata on dokuz lira doksan kuruş. Ozmo Fan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ozmo Burger dokuz lira. Ozmo Hoppo on lira. Ozmo Egg ikili paket otuz iki lira doksan kuruş. Ozmo Kornet beş lira doksan beş kuruş. Ozmo Ogopogo beş lira doksan beş kuruş. Toybox Max kremalı yumurta sekiz lira elli kuruş. Toybox oyuncaklı sakız yedi lira elli kuruş. Ozmo Popsy üçlü paket yirmi iki lira doksan kuruş. Tarım Kredi çikolata kaplamalı gofret üç lira. Eti Maximus beş lira yirmi beş kuruş. Eti Canga altı lira yirmi beş kuruş. Ülker İkram bisküvi üçlü paket yirmi bir lira doksan kuruş. Ülker Coco Star dörtlü paket on dört lira doksan kuruş. Ülker Metro dörtlü paket on yedi lira doksan kuruş.
Ülker çikolatalı gofret dörtlü paket on yedi lira doksan kuruş. Ülker çokonat gofret üçlü paket on yedi lira doksan kuruş. Ülker Albeni dörtlü paket on yedi lira doksan kuruş. Tarım Kredi çocuk meyve bar yedi lira kırk beş kuruş. Eti Kraks çubuk beş lira doksan kuruş. Eti Top Kek kek üç lira elli kuruş. Ülker Mini All Star paketi on dört lira doksan kuruş. Ülker Çoko Prens yirmi iki lira doksan kuruş. Ülker Probis yirmi dört lira doksan kuruş. Ülker Biskrem bisküvi on dört lira doksan kuruş. Ülker Dankek lokmalık on beş lira doksan kuruş. Tarım Kredi yüzde yüz meyve suları beş lira doksan kuruş. Dimes meyve suyu nektar beş lira elli kuruş. Tarım Kredi bir litre yüzde yüz vişne suyu yirmi dört lira doksan kuruş. Tarım Kredi bir litre yüzde elli karışık nar meyve suyu yirmi altı lira doksan kuruş. Tarım Kredi bir litreye yüzde yüz nar suyu otuz iki lira doksan kuruş. Eti Puf bir lira doksan beş kuruş. Torku Miniki Nuga Bar yirmi sekiz lira doksan kuruş. Ülker Çoko Krem Tüp sekiz lira elli kuruş. Torku Minik çikolata on sekiz lira doksan kuruş. Tarım Kredi şemsiye çikolata altı lira yirmi beş kuruş. beş yüz gram Toprak Mahsulleri Ofisi çekirdeksiz kuru üzüm yirmi beş lira. sekizli Topi Top meyveli lollipop yirmi iki lira doksan kuruş. Yupo yumuşak şekerleme dokuz lira doksan kuruş. Ülker Kekstra jöleli kek üç lira doksan kuruş. Seven Days kremalı kruvasan dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi kakaolu tahıl gevreği yirmi altı lira doksan kuruş. Tarım Kredi hurma pekmezli kakaolu gevrek on dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi sade mısır gevreği yirmi yedi lira doksan kuruş. bir kilogram Tarım Kredi ilk hasat siyah çay doksan altı lira doksan kuruş. Altılı elit kağıt havlu kırk altı lira doksan kuruş. Elit peçete on üç lira doksan kuruş. on altılı elit tuvalet kağıdı yetmiş iki lira doksan kuruş. on ikili Selpak ekstra tuvalet kağıdı altmış lira. Clea ıslak havlu on üç lira doksan kuruş. Clea üçlü cep mendili sekiz lira doksan kuruş. yedi yüz elli mililitre elit sıvı sabun on sekiz lira elli kuruş. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayalım. Hepinize mutlu günler diliyorum.